Ben yarısı gitmiş bir adamım. Kalan yarımda sustun, öcünde bir kardeş düştü. Kalbim onunla buz tuttu. Adana'ya giden bir kız vardı, yıllarca gidip geldi, yolu bitti. Şu an biri var yanımda tutuyor ama çekiliyor içimden, sessizce gitti.
on üç yaşındaydım. Nefesim duman, içimde zehir. Bir torbacının elinden gitti kardeşim, ben ise mezara bir nefes kadar yakın biriyim. İlk silah elimdeydi, titredi kalbimde ama parmağım titremedi tetiğin üstünde. Beni kimse tutmadı, sokak tuttu, şehir sardı içime karanlığı. Basan her gece yandı. Uyuşturucuyla tanıştım, adını bilmeden çocukluktan kaçarken girdim cehenneme. O maddeyi içtiğimde hayat şöyle dedi: artık gülmeyi unut evlat, burası yerin dibi. Kavga bizim için gündü, yara izleri anıydı. Ambulans sesinin karakol defterinde ismimle uyudum. Duvarlara yazdım ismimi, mezar taşı yerine. Sokak beni doğurdu ama hiç sevmedi, köşelerde büyüttü sessizce. Babamı kaybettim, toprağa bastım, kalbimi orada bıraktım. Gözyaşı yoktu lan içimde, ondan daha soğuktu. Sadece ayakta kalmaya çalıştım. Adana'da bir kız vardı, döndü gitti, döndü gitti. O gelirken ben ölüyordum, o giderken içime gömüldüm. Sevdim lan, yalan değil ama yüzünü son gördüğümde kalbimle vedalaştım. Gülüşü aklımda kaldı, sesi karanlığa karıştı. Şu an biri var yanımda, hem var hem yok. Bazen sarılıyor, bazen yabancı gibi soğuk. Çocuğumu koruyorum ondan, düşün bu neyin aynası. Bana kimse dokunamıyor, geçmişim zırh oldu. Sevgi bile saklanıyor arkasında. Ne tam aşk bu ne alışkanlık, sadece bir yanıklı köşe. Ben gülerken bile içimden kan sızıyor. Bu iş böyle. Uyuşturucuyla tanıştığım o gece gözlerim kapanmadı sabah. Sokakta kaybolurken kimse dön demedi, herkes kendi hesabında.
Bir çocuk gibi bağırdım içimden, dışım sessizdi. Komadaydım aslında yaşarken, ruhum mezarsızdı.
Kusmuğunda boğuldum bazen, ellerim titredi. Kalbim bırak dedi ama beynim yine zehir aradı, delirdi. Ben kendime işkence ettim hayatta kalmak için ama her nefesimde bir parçam daha eksildi. Ben ben olmaktan çıktım. Sokak bir hapishane değil, mezar kazıcısıydı. Ya kendini korurdun ya bir gece ansızın gömülürdün. Ben kaldım ama yaşamak değildi bu, sadece sürünmek. Her sabah ölümle göz göze, yaşam denen bu yükü taşımak.
Şimdi nefes alıyorum ama ciğerim yorgun. Bir yanım sokakta, bir yanım mezarda donuk. Kurutuldum diyorlar ama ben sadece alıştım. Her şeyden süzülüp içimde taş gibi bir sükunetle barıştım.
Kız hala Adana'da. Bazen yazıyor, bazen sessizlik atıyor üstüme. Öylece kalıyorum. Biri var yanımda, bazen seviyor, bazen korkuyor. Beni hayatta tutan da o ama en çok da uzak duran o biliyor. Oğlum büyüyor, gözlerinde aynı sokağın gölgesi. Ben ona anlatmıyorum çünkü o bilmesin, bilmesin ki aynı hatayı sevgi sanmasın. Benim içimdeki karanlığı geleceğine taşımasın.
Ben yarısı git bir adamım, kalan yarımda sustu. Tünde bir kardeş düştü, kalbim onunla buz tuttu. Adana'ya giden bir kız vardı, yıllarca gidip geldi, yolu bitti. Şu an biri var yanımda tutuyor ama çekiliyor içinden, sessizce gitti. Benim çocukluğum defnedildi, ne mezarı var ne hatırası. Babamın sesi sustuğunda anladım, hayatta kimse tutmaz seni aslı. O kızlar gelir gider sevdi sanarsın ama sen kendi sevmezsen hiçbiri kalmaz. Ben kaldım kirli kırık ama dimdik. Bu parça bir isyan değil, bu parça bir hayatta kalma bildirisi.